Hocam.
Efendim?
Esma Hanım'la görüştünüz mü?
Görüştüm, görüştüm. Gelişmelerden beni haberdar edin dedi.
Ha bu mu? Gelişmelerden beni haberdar edin diyor. Çok güzel.
Hayda, siz de nereye saracağınızı şaşırdınız artık ha. Kadın daha ne yapsın ya? Hepinizi beleş okutuyor zaten. Bir de gelsin kendini burada dağlara mı vursun?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bana bak lan, bana bak! Bana bak! Arkadaşımızın can tehlikede diyorum sana lan! Anladın dilden koşturtturma beni!
Bir dakika! Bir dakika!
Peker, oğlum sakin. Üzerimize gelme bizim.
Bir dakika.
Açıl! Doktor! Otelin doktor nerede?
Geldiler.
Doktor!
Cimbom geldi. Doktor! Koş koş koş.
Aç şunu! Dur dur dur, açın şimdi.
Ay ne yapıyorsun? Ay bulmuşlar. Tamam bulmuşlar işte. Ay çok şükür.